Merhaba, uzun bir zamandan sonra tekrardan karşınızdayım. Yeni bir kitapla karşınızdayım. Şöyle Dervişin Teselli Koleksiyonu, Doğudan Batıdan 99 Teselli kitabımızın adı. Kitabımızın yazarı Mecit Ömür Öztürk. Bu kitap manevi danışmanların elinden düşmemesi gereken bir kitap. Manevi danışmanların sıklıkla başvurduğu bir kitap. Çünkü nedir bu? 99 teselliyi barındırıyor ve dini referanslar içeriyor. Bu yüzden çok değerli bir kitap. Ayetlerle, hadislerle, batıdan ve doğudan hikayelerle, sözlerle ne yapıyor? Okuyucuyu teselli etmeye çalışıyor. Manevi danışmanların da danışma sırasında bunları kullanması çok işe yarar diye düşünülüyor ve kullanılıyor zaten. Kitaba başladım, kitabı bitirdim. 99 tane teselli barındırdığı için her bir teselliyi teker teker özetleyemeyeceğim. İki tane teselli okuyacağım. Kitabın nasıl bir kitap olduğunu size anlamanız için bunu yapacağım. İstihdam tesellisi diye okuyacağım konu. Bu şekilde 99 tane teselli var. İşte nasip tesellisi, esma tesellisi, anlam tesellisi, sevap tesellisi, değer tesellisi gibi böyle işte mertebe, tevekkül, uyanış, bu şekilde 99 tane teselli var. Yani her konuda bir teselli vermeye çalışıyor. Buradaki konumuz istihdam tesellisi. 4. Murad devrinde yaşayan Erzurumlu Habib Baba gemiyle hacca gitmek için yürüyerek İstanbul'a gelmiş fakat gemiyi kaçırmış. Bunda da vardır bir hayır diye düşünmüş. Uzun süredir yol aldığından toza toprağa batmış, yaralar içinde kalmış ve uyuz hastalığına yakalanmıştır bu zat. Memleketine dönmeden yıkanıp temizlenmek için bir hamam arayıp bulmuş. Yıkanmak istediğini söylediği hamamcıdan red cevabı alınca bu durumun sebebini sormuş. Hamamcı Sultan Murat Han'ın vezirleri yıkanmaktadır hamamda. Kimseyi almamam için kat'i emir var diye söylenmiş. Yıkanmadan bu uyuz illetinden kurtulamayacağını bilen Habib Baba yalvarırcasına hamamcıya izin ver evladım, bir köşede yıkanıvereyim, kimseler fark etmez beni demiş. Hamamcı yaşlı adamın ısrarlarına dayanamamış, vezirlere görünmeden yıkanması konusunda sıkı sıkı tembihledikten sonra onu içeriye almış. Birazdan hamama tebdili kıyafet Sultan 4. Murad Han da gelmiş ve yıkanmak istediğini söylemiş. Yani tebdili kıyafet olduğu için hamamcı onu tanımamış. Sultan Murat yıkanmak istediğini söylemiş. Hamamcı aynı şekilde tanıyamadığı bu gence de durumu anlatmış. Onu içeriye alamayacağını söylemiş. Sultanın ısrarı karşısında hamamcı bir kez daha yumuşamış. Onu da tembihledikten sonra fukara Habib Baba'nın yanına göndermiş. Başlamışlar beraberce yıkanmaya. Birbirlerine su döküyor. Sırayla birbirlerinin sırtlarını keseliyorlarmış. Bir ara 4. Murad ihtiyarın düşüncelerini öğrenmek amacıyla sormuş. Sen de istemez miydin baba şöyle vezir olmayı? Baksana koskoca hamamı kapatmış, gönüllerince yıkanıyorlar. Biz ise şu daracık alanda debelenip duruyoruz. Abi evladım demiş Habib Baba, böyle vezir olacaksın da ne olacak? Şu dünyada öyle bir sultana vezir olacaksın ki vezirlerin bile karşısında tir tir titrediği dünya sultanlarına senin uyuzlu sırtını keseletsin demiş Sultan Habib Baba. Yani kişi ne oldu mu? Cenab-ı Hakk'a kul oldu mu? Ona vezir oldu mu? Onun isteklerini yerine getirdi mi? Allah Teala ne yapar? Bırak kendini hamamı kapatmayı, sana alemin en büyük sultanına, alemin en güçlü devletinin sultanına sana uyuzlu sırtını keselettirir diyor. Bu hikaye şimdi anlatıyor. Giriş yaptı hikayeyle, ondan sonra yorumluyor. Habib Baba Nalıncı Baba'yı çağrıştırırdı. Onun hikayesi ise Sultan 4. Murat'la değil, bir önceki Sultan 3. Murat'la. Sultan 3. Murad Han rüyasında bir zatın cenazesini kaldırmak için manevi bir emir alır. Sultan Veziri Azam Siyavuş Paşa'yı yanına alır ve yine tebdili kıyafet dışarı çıkarlar. Hala gördüğü rüyanın etkisinde olan sultan gideceği yeri iyi bilir. Seri, kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar, döner vefaya, Zeyrek'ten aşağılara sallanır, Unkapanı civarında soluklanır, etrafına daha bir dikkatle bakınır. İşte tam o sırada gözüne yerde yatan bir ceset ilişir. İşte aradığı rüyada kendisine gösterilen zattır bu. Etraftakilere onun kim olduğunu sorar. Ahali Ayyaş'ın tekidir dediğinde hayretler içinde kala kalır. Sultan nereden biliyorsunuz diye sorduğunda ahali anlatmaya başlar. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır. Nalının hasını yapar ancak kazandıklarını ya içkiye ya da fuhuşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine hem de nerede mimli bir kadın varsa takar peşine demişler. Cenazenin başındaki ahali çekip gider. Sultansa olduğu yerde düşünceler içerisinde çakılıp kalır. Bu adam bizim tabağımızdır, vatandaşımızdır. Defin işini halletmek gerek der. Kimsenin sahiplenmediği cenazeyi sultan ve vezir birlikte yıkar ve kefenlerler. Sultan belki bunun bir eşi, bir ailesi vardır diyerek düşüncelere dalar, mahalleyi kolaçan etmeye başlar. Sonra soruşturur ve nihayet nalcının evini bulur. Kapıyı yaşlı bir kadın açar. Hanım kocasının öldüğü haberini metanetle dinler. Sanki bu vefatı bekler gibidir ve şunları anlatır. Bizim efendi bir alemdi. Vesselam. Akşamlara kadar Nalın yapardı ama birinin elinde şarap şişesi görmesin, elindekini, avucundakini verir satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya, ümmeti Muhammed içmesin diye. Sonra malum kadınların ücretlerini öder, eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım mı? Aldım derdi. Öyleyse şimdi dinleyin bakalım. O çeker gider. Ben menkıbeler anlatırdım onlara. Mızraklı ilmihal, hücceti İslam okurdum. Milletin ne sandığı umurumda değildi. Hoş, o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi. Tekbir alırken Kabe'yi görmeli. İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ta. Hatta bir gün bak efendi dedim. Sen böyle yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada. Kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kendi kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Allah büyüktür hatun dedi. Hem padişahın işi ne dedi. Sözün özü, Rabbimiz dilediğinde yalnız imkanlar değil, imkansızlıklar da bizim destek kaynağımız haline gelecek ve girdiğimiz çıkmazdan hiç umulmadık bir şekilde kurtulacağız. Bu şekilde hikayeyi anlattı. Ondan sonra hikaye üzerinden çok kısa bir şekilde kalbe dokunacak bir cümle söyledi ve bu yazıyı bitirdi. Bir diğer yazı okuyacağım. Bazı işte yazıları birbirlerinden farklı. Burada iki tane kısa anlattı, hikaye anlattı. Bazı diğer yerlerde ise daha farklı şey yapabiliyor. Olayı ele alabiliyor. Sayfa 220. Oraya okuyoruz şimdi. Belirginlik tesellisi diye konumuz. Yer kürenin iç basıncını dengeleyen depremler olmasaydı dünyamız büyük bir parçalanmayla karşı karşıya kalacaktı. Depremler üzerine kafa yormuş filozoflardan biri olan Seneca şunları söyler. Deprem büyük bir öfkeyle şehirleri, ülkeleri bir kez sarstıktan sonra hemen arkasından o denli büyük bir sarsıntı daha gelmez. En büyük şok yaşandıktan sonra ancak küçük küçük sarsıntılar olacaktır. Çünkü o ilk sarsıntı sayesinde yer küredeki hava dışarı çıkacak bir yol bulmuştur. Bu şekilde sözü aktardı. Devam ediyor şimdi. Dert ortaya çıkmış ve belirginleşmişse çözüm basitleşmiştir. Gizli olduğunda ise zararlı ve tehlikelidir. Bir yere sıkışmış ve açığa çıkamamış musibetler büyük zararlara sebep olabilirler. Musibetler ortaya çıkmakla üzerinde tecelli ettiği şahsı bütün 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 parçalamaktan korumaktadırlar. Mevcut olduğu halde fark edemediğimiz bir problemimizin açığa çıkmış olmasına sevinmeli, onun kapalı ve gizli kalması durumunun getireceği daha olumsuz dünyevi ve uhrevi sonuçlardan kurtulduğumuza memnun kalmalıyız.
Kanser gibi hastalıklarda erken teşhisin önemi malumdur. Bazen yıllar geçer de kanser illeti kendini fark ettirmeden, acı çektirmeden büyür ve hastalık öyle bir safhaya gelir ki artık geri dönüş imkansızdır. Bazı musibetler de böyledir. Aile içi problem içten içe büyür, hiçbir kavgaya, sürtüşmeye sebebiyet vermeden yıllarca gelişip ilerler ve acı gerçek ortaya çıktığında ailenin bütünlüğünü kurtarmak mümkün olmaz. Başımıza gelen olaylardan daha ziyade başa gelmeyen olaylar etkiler bizi. Bazı fiyaskoları erken yaşamanın büyük faydası dokunur insana. Hz. Mevlana'nın ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir dediği gibi sorunların belirginleşmesi çözüme yakınlığın habercisidir. Çocuklarıyla ilgili sorunlardan haberi olmayanlar hallerinden memnun bir hayat yaşamaya devam ederken evlatlarıyla ilgili sorunlu ebeveynlere rastladıklarında kendilerinde aynı problemlerin olmadığını içten içe sevinirler. Oysa karşısındakiler gelecekte çözümsüz hale gelme potansiyeli olan problemlerinin şimdilerde açığa çıkmasıyla büyük avantaja sahipken kendileri açığa çıkmamış olan sorunların gizlice büyüyen ağında uçuruma doğru sürüklenmektedirler. Açığa çıkmış her musibet gizlice gelişip daha büyüğünü doğurma potansiyelinden sahibini kurtarmaktadır. Ayrıca aile içerisinde konuşulması gereken konu edilmediği için de kapalı bir belirsizlik içerisinde gitgide büyüyen sorunların konuşulmaya başlanmasının vesilesidir musibetler. Halil Cibran'dan kısa bir hikaye. Bir istiridye yanındaki başka bir istiridyeye çok acı çekiyorum, İçimde dayanılmaz bir ağrı var, tahammül edemiyorum demiş. Öbürü halinden memnun ve umursamaz bir şekilde şu cevabı vermiş. Denizlere şükürler olsun, ne ağrım var ne sızım var. Hem içim hem dışım o kadar sağlıklı ki. O sırada yanlarından geçen ve bu konuşmayı kulak misafiri olan yengeç umursamaz istiridye'ye dönerek şunu söylemiş. Dostunun ağrısı taşıdığı muhteşem inci sebebiyledir. Yani çektiği acı aslında güzel bir şey içindir diyor. Ve bu şekilde belirginlik üzerine bir teselli veriyor. Yani insanın hayatında belirgin olan bazı acılar, bazı kederler, bazı musibetler, bazı imtihanlar aslında kötü olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü o şeyin belirgin olmasıyla erken teşhis koyup onun üzerine gidip durumu düzeltebiliyorsun. Çocukları olanlar çok daha iyi bilir. Çocuğunuzun hiç problemi yokmuş gibi görünüyorsa bu sıkıntılı bir durumdur. Çünkü çocuktur. Hata yapar. Bunu saklıyorsa sakladığından dolayı daha da çok kötü şeyler yapmaya devam eder. Örneğin bir kere yabancı birinden para almışsa ve bunu ailesine söylememişse bundan sonra devamı gelir. Yabancı gelir biraz daha para verir. Yabancı gelir taciz eder çocuğu, tecavüz eder. İlkinde söylemediği için artık bunu da söylemez.
Sorun daha da büyük, daha da büyük hale gelir. Ama ilk başta söyleseydi, para aldığını söyleseydi ailesi buna engel olacaktı. Bak, belirgin olsaydı ne olurdu? Ailesi buna engel olacaktı. Olayın daha da büyümesine sebep olmazlardı. Bu şekilde hayatımızda bir keder varsa, bir üzüntü varsa bu aslında iyi bir şey. Çünkü daha da büyük acıların ortaya çıkmasına o anda engel olabiliriz. İşte kanserin erken teşhisindeki gibi kanser olduk. Üzülmeyelim, erken teşhis ettiysek buna sevinelim çünkü erken teşhis sonucunda tedavi olabiliriz. Bundan tamamen kurtulabiliriz. Ama kanserimiz geç bir şekilde belirginleşseydi bu daha da kötü olurdu. Çünkü artık bundan dönüş olmazdı. Bu şekilde işte kitabımız her konu üzerinden böyle teselli veriyor. Gerçekten çok güzel bir kitap. Herkese tavsiye ederim. Kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlarda bu tesellilerden kendinize uygun olanı okuyabilirsiniz. Size çok faydası olacaktır. Hayata tutunma, hayatı anlamlandırma, Allah'a olan imanınız daha da güçlenecek. Etrafınızdaki insanlarla olan ilişkileriniz daha da güzel hale gelecektir. Hayatta karşılaştığınız olaylardan ders çıkarmayı iyi becereceksiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde kitabı özetleyelim. Galiba bu kitabın ikincisi de var. Bugün gördüğümde tam bakamadım. Ona da bakarım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.